Hem anne hem bebek eğitimi alabileceğiniz bir işletmeye konuk oluyoruz.
Efendim, anne ve bebeklerinin gelişimsel süreçlerini daha sağlıklı bir şekilde atlatabilmelerini sağlayan bir kurumdan sesleniyoruz sizlere. Kurumun kurucusu Selin Hanım'la birlikteyiz. Nasılsınız öncelikle Selin Hanım?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Şimdi aslında burası anne ve bebeklerin rahatlıkla aktivitelerini gerçekleştirebildiği çok güzel bir ortam. Ama tabii detaylarını sizden öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki. Aktivite anne ve bebeklerin güvenli bağlanmalarını desteklemek üzere kurgulanmış. 3 aydan 48 aya kadar katılabilecekleri bir eğitim programı. Bebekler burada anneleriyle birlikte dediğim gibi güvenli bağlanmayı desteklerken bilişsel, zihinsel, fiziksel, sosyal bütün gelişimlerini hedefleyen bir eğitim programının içerisinde oluyorlar. Akranlarıyla sosyalleşirken aynı zamanda gelişimsel süreçleri doğru bir şekilde takip ediliyor ve ay gruplarına uygun olarak oyunlar kurgulanıyor. En önemli nokta Selin Bebek aktivitenin her bebeğin kendi gelişimsel özelliklerini takip etme sıralamasına göre ilerliyor. Dolayısıyla bebek kendi özelinde gelişmesi gereken bütün basamaklarını kendi özelinde arkadaşlarıyla birlikte takviye ediyor, geliştiriyor.
O zaman rutin bir aslında eğitim programı diyemeyiz. Kişiye özel, anne ve bebeğe özel bir eğitim programı siz sunuyorsunuz.
Aynen öyle, evet. Sosyalleşebilecekleri, birlikte olarak gruba katılabilecekleri fakat bireysel olarak eğitimi ön plana çıkaran bir eğitim programı diyebiliriz.
Peki burada nasıl geçiyor zamanları?
Her gelişleri bir saat sürüyor. Anne ve bebek birlikte sınıfımıza giriyor. Farklı danslarla, farklı eğitimlerle, masa başı aktiviteleriyle, ince motor, kaba motor, vestibüler sistem ve proprioseptif gelişim dediğimiz bizim 5+2 duyumuzu da hedefleyen, gelişimsel olarak destekleyen bir eğitim programına dahil oluyorlar. Ve her hafta farklı temalarla, her gelişimde de farklı oyunlarla gelişimsel süreçleri destekleniyor.
Sanıyorum ki sanatın dallarından da yararlanıyorsunuz bu eğitim programında.
Evet, evet. Özellikle müzik bizim için vazgeçilmez. Çünkü hep dediğimiz gibi müzik ruhun gıdasıdır ve müziksel anlamda gelişen bebek matematiksel zekası da güçleniyor ve arkadaşlarıyla sosyal becerileri, dil gelişimi de gelişerek birlikte çok daha keyifli bir program haline geliyor müzikle birlikte.
Yani işitsel ve görseli dengede tutmuş oluyor bu sayede.
Kesinlikle.
Selin Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza.
Biz de öyle, sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, Selin Hanım'la keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Söz yeniden İvana Sert'te.